Ve kâle Mücahidün. Bir de tabiilerin meşhur müfessiri var, tefsir alimi. Mücahid bin Cebr. Bu da 103 tarihinde vefat etmiş. Yani Efendimiz'den 93 sene sonra vefat etmiş. Efendimiz'den vefatından bir süre sonra doğmuş, birçok ashab-ı kiram ile görüşmüş. Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme izâ kâme fis-salâti yara men halfehu kemâ yara men beyne yedeyhi. Mücahit diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaza kalktığında, namaza durduğunda, arkasında da cemaat namaza durduğunda önündeki bir şeyi nasıl görüyorsa arkasındakileri de aynı şekilde görür. Önündeki herhangi bir şeyi nasıl görüyorsa Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem veya önündeki cemaati nasıl görüyorsa arkasında bulunan cemaati de aynı şekilde görür. Ve bihi fussira kavluhu Teala. Kur'an-ı Kerim'deki Allah Teala'nın şu ayeti kerimesi de böyle izah edilmiştir. Ve tegallübeke fis-sacidin. Şuara suresinin 219. Ayeti kerimesidir bu. Bu ayet de bu anlattığımız manada tefsir edilmiştir. Yani sen cemaatle namaz kılarken eğilip doğrulduğun zaman gözünle cemaati takip edişini Allah Teala görmektedir. Ve tegallübeke fis-sacidin ayeti kerimesini böyle açıklamış müfessirler. Evet, Allah Teala ona böyle bir özellik vermiş.